Evet, bugün on dört Mart Tıp Bayramı'nda Osmancık Devlet Hastanemizin acil bölümüne uğradık. İlçe başkanımızla, belediye başkan adayımızla birlikte uğradık ve tıp bayramlarını kutladık ama e, her ilçemizde olduğu gibi, Çorum merkezde de olduğu gibi Osmancık ilçemizde de kardiyoloji uzmanı, nöroloji uzmanı, beyin cerrahı ve kulak burun boğaz doktorumuz ve kadın doğum doktorumuz maalesef yok. Ve burada M R cihazı olmadığı için ve uzman doktorlarımızın eksik olduğu için hastalarımız mecburen Çorum merkeze gitmek zorunda kalıyorlar ve bundan dolayı da çok muzdaripler. Biz binayı yapıyorsunuz ama sürekli de söylüyoruz. Buradan Sağlık Bakanlığı'na ve A K P iktidarına, A K P milletvekillerine sesleniyorum. Lütfen elli bin nüfuslu bir ilçede dahi altı tane uzman doktorla hizmet vermek zorunda kalıyorlar. Özellikle burada M R cihazı yok. Burada uzman doktorumuz gelse bile yeterli tıbbi aletler eksik. Bu tıp bayramında da tıp bayramında da tekrar sesleniyorum Sağlık Bakanı'na. Lütfen Çorum ilinin acil olarak uzman doktor eksiklerini giderelim. Lütfen hastalarımızı daha çok yormayalım.